Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox oynayacağız. Yanımda bunun abim var.
Merhaba.
O sizler yapar. Neredesin abi?
Ben neredeyim? Ben şu anda kendi evimdeyim. Yanındaki ev.
Kaç numara? Kaç numara?
Yani bir ev, bir yerde var.
Kaç numara? Otel.
Başına. Bakayım hemen şapşal. Dur bakayım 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 bakayım. Numara 14.
Heh.
Numara 14.
Geldim.
Numara 14.
Dur arabamı da koyayım.
Girdim. Evet. Ama ben daha kendi arabamı koymamışım. Dur ilk önce ben arabamı koyayım.
Ben atayım abi atay.
Asker misin? Asker olman için 40 fırın ekmek yemen lazım.
Nasıl yeni tutmayın yaptım. Abi atay yolutu. Abi hangisi atay yolutu? Abi atay yolutu bu mu? Abi atay yolutu bu mu? Ha bu mu atay yolutu?
Hı.
Ne?
Bir şeyler işte.
Ha bu. Ha bu.
Evet o.
Bak. Tantın bir yer var. Aç kapıyı. Tantın diyor. Dın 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 dın.
Aa, senin ne iş var burada? Aa. Lan ne yapıyorsun?
Abi sen beni bilmiyor musun? Ben atayım artık.
Allah Allah ya. Hemen yaptığın şeylere bak.
Ben atayım oğlum, ben de düzgün konuş.
Ayıp ayıp sana ya, ayıp ya.
Bak bu araba benim abi.
Evet, tankın hayırlı olsun değil mi? Çok güzel bir tankmış gerçekten. Sen bu tankı nereden aldın?
Bak. Bak arabanın yatını patlatayım. Benim arabanın. Benim araba nerede?
Ne?
Benim araba yok.
Araba
Yok.
Ama bende görünüyor.
Dört ay. Hadi dört ay, dört ay, dört ay, dört ay. Yat ettin, yat ettin, biliyorum. Biliyorum, yat ettin. Oh.
Yok yok.
Bunu yat ettiğini.
Sende yok sadece. Bende var.
Hadi ya dört ay. Yine var o zaman. Biliyordum ya. Aa ben nasıl?
Çünkü onu sen istedin.
Aa sen de mi atsaysın?
Evet, ben de askerim, evet.
Bak.
<laughs> Artık
Arabam çaldın.
arabanı ben getiririm. Sen merak etme. Ha, araban zaten var. Hadi güle güle.
Değil ya, yemin edeyim değil.
Şimdi ben dünyama bir araba yarışı oyununa karar verdim. Eymen, araba yarışına var mısın?
Yatım. 15 numara ben. Şimdi ev açsam.
15 kişiye saldırdım.
Abartma, Atay evi aydım.
Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vurdum saymadım.
Atay evi.
Güzel
Atay.
Hemen yarış arabamı hazırlayayım da. Hemen yarışa başlayalım Eymen'le.
Hayır, ben yarış yapmayacağım.
Ama hemen yarış çok uzun yani. Yarış çok çok güzel yani. O zaman sen tankla yarış.
Hayır. Hayır. <clears throat>
Ben bitiş çizgisinde seni bekliyorum. Ama dur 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 dur. Şurada bir durayım. Şurada ben bir durayım çünkü kırmızı ışık yandı. Kırmızı ışıkta dururuz. Sonra ceza yeriz.
Abi bak. Benim eve gelsene. 15 numaraya gel.
15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım.
Abi.
Ay şaşır.
Abi 10. Abi.
Hemen dur ya. Ben bir şu anda yarışa hazırlanıyorum.
Bak iyi istiyoruz.
Evet, ben yarışa başlayacağım şimdi ya. Sus ya. Kendi başıma yarış yapacağım zaten. Kendi başıma yani. Sen de kendini dünyana yarış yapmayı.
Bu yanda 600 yota diyorum.
Ben bir benzin dolduralım mı ya?
Aa, duyman oyundan çıktım. Ama ben... Abi benim boyumu büyütsene. Abi boyumu büyüt.
Ha, dur ya.
Abi boyumu büyüt.
Boynu mu büyüteyim?
Evet, boyumu büyüt.
Neyse benzin de dolsun.
Boyum büyütsün. Abi.
Boyu büyüsün demek istiyorsun.
Evet, evet. Tamam, boyum büyüt.